Selam arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Cuma günü işimiz bitti. Şimdi artık hafta sonu evimize gideceğiz. Ee, yolda çok sorular aldım arkadaşlar bu İsveç'teki ev alım satım işlemleriyle ilgili. Ee, o yüzden bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Ee, bu videoda da İsveç'te ev, yani ev dediğim villa, legen, e, apartmanları sistemleri de aşağı yukarı aynıdır da adım adım hangi e, uygulamalardan geçiyor İsveç'te bir ev almak almak isterseniz, bir villa almak isterseniz arkadaşlar, adım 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 nasıl bir e, yoldan geçiyorsunuz onu teker teker anlatacağım arkadaşlar. Çünkü ben dün Allah'a şükür evimi aldım. Yani bitti, imzalar falan attık. Ee, normal prosedür kaldı. Şimdi onları size nasıl gerçekleştiğini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ev almaya karar verdiyseniz bir kere alacak olduğunuz evin fiyatını çok iyi belirlemeniz lazım. Ve bu alacak olduğunuz evin fiyatını iki yüz bin kron üzeri hesap yapın her zaman. Yani diyelim ki bir milyonluk bir ev varsa bunu bir milyon iki yüz binmiş gibi hesap edin. Niye derseniz onu açıklayacağım size. Ee, diyelim ev almaya bir milyonluk bir ev alacaksınız. bir milyonluk ev alabilmeniz için arkadaşlar bunu kafanıza koydunuz. Öncelikle yapmanız gereken bir şey var. Direkt bir bankaya gideceksiniz arkadaşlar. Birçok bankaya da gidebilirsiniz. Çünkü her bankanın faiz oranları aynı olmayabilir. Mesela bankanın biri bana sadece adımı soyadımı sordu ve bana bir buçuk milyonluk kredi verdi. Kendi bankam ise onların vermiş olduğu kredinin altında bir ban-, e, bir şey kredi ver, verdiler. Niye derseniz çünkü o bankanın faiz oranı iki nok-, dört nokta altı galiba. Benim bankamın ise iki nokta iki idi o zamanlar. Neyse, e, ben maaş aldım, bankayı seçtim. E, bankaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Bankada bir zaman alıyorsunuz. E, memurla göz, e, yüz yüze konuşmak için. Ve bankaya gidiyorsunuz. Bankada, bankadaki memurun size soracak olduğu ilk soru. Evi, e, kredi ne için istiyorsunuz? Siz de diyorsunuz ki ev almak istiyorum. Tamam. İkinci soru. Ne kadar elinde peşinatın var senin? Şimdi bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Senin istersen Ölene kadar garantili işin olsun. Bu onların umurunda değil. Onların umurunda olan tek şey var arkadaşlar. Senin elindeki paran ne kadar? Çünkü paran kadar sana kredi verecekler. Mesela sen diyebilirsin ki benim yüz bin lira param var. Tamam, yüz bin lira peşinatı olan bir insanın alabileceği maksimum kredi dokuz yüz bin kron arkadaşlar. Onun üzerine çıkamazsınız. Vermezler. Niye derseniz çünkü onun da kendilerine göre hesapları var. Yani dokuz yüz, <clears throat> dokuz yüz bin kronluk bir e, dokuz yüz bin kronluk bir evin sizde yüz kırk beş bin liraya yakın bir peşinatı olması lazım arkadaşlar. O yüzden yüzde on beş peşinatı sizin cebinizde olması gerekiyor. Diyelim bir milyonluk size bir kredi onayı verildi arkadaşlar. bir milyona kredi aldınız. Tamam. Bankayla işiniz bitti. Bankadan çıktınız. Artık ev bakabilirsiniz. Artık emlakçılarla kavga edebilirsiniz. <laughs> Benim yaptığım gibi. Artık evlerin görüşmelerine gidebilirsiniz. Ve başlıyorsunuz arkadaşlar ev aramaya. Şimdi evleri arıyorsunuz. Bu bir milyonluk rakam çok kötü bir rakam. Niye derseniz? Yani eli ayağı düzgün bir evin fiyat basamağı dokuz yüz bin liradan başlıyor. Şimdi dokuz yüz dokuz yüz elli bin liraya evler var mesela. Diyorsun aa bak bu ne güzelmiş. Başlıyorsunuz siz hayal kurmaya. Ya işte şu evi alayım. Bunun etrafını çevirleyeyim. İşte çitlerini yapayım. Güzelce boyayayım. İşte garajım var. Böyle hayallere giriyorsun. Evin değeri dokuz yüz elli bin lira. Senin zaten kredin var bir milyon. Oo, havada karada kaparım diyorsun. Sabah oluyor bir kalkıyorsunuz arkadaşlar. Ev anonstan kalkmış. Bu ne ya diyorsunuz. Arıyorsunuz emlakçı diyorsunuz. Hayırdır ya ev vardı dokuz yüz elliye anonstan kalktı. Ya işte biri geldi iyi bir fiyat verdi aldı. Ha öyle mi? Tamam. Sonra arkadaşlar yine bakıyorsunuz evleri araştırıyorsunuz araştırıyorsunuz. Bu sefer bir ev buluyorsunuz dokuz yüz yetmiş beş bin liraya. Şimdi arkadaşlar dokuz yüz yetmiş beş bin liraya bir ev var. Diyelim e, ayın birinde de şeyi var. Evin e, görüşü var. Evi gösteriyorlar. dokuz yüz yetmiş beş bin liralık bir eve o gün dört beş kişi geliyor bakmaya. Kalkıyor oradan, sen diyorsun ki tamam arkadaş ben bu evi alacağım. dokuz yüz yetmiş beş bin lira teklif veriyorsun. Oradan elemanın biri kalkıyor diyor ki bin elli lira. Haydi bir milyon elli. Senin yine herhangi bir yani silah atacak mermin yok senin. Mermi yok ki sıkasın. Bir sıkımlık canın var. dokuz yüz yetmiş beş yirmi beş koyuyorsun bir milyon. Üstüne zaten çıkamıyorsun. Çünkü sınırın bir milyonluk kredi. O yüzden Biraz bu dönem sizi bayağı geriyor. Ve başlıyorsunuz bankayı bir daha arıyorsunuz. Diyorsun kardeşim bir milyonluk ev vermişsin. bir milyonluk kredim var ama ben ev alamıyorum. Yani şunu biraz yükseltin. Adam diyor kardeşim mecburen senin diyor cebindeki peşinatın bu kadar. Buna göre bu kredi geliniyor. Ya ben hallederim arkadaşlar şuradan. Yok kardeşim diyor. Hesabında getir peşinatını yükselt göster bana ben sana vereyim diyor. Sen bir daha arkana baka baka başını önüne eğip çekip gidiyorsun. Böylelikle ev araştırması bir şekilde bu şekilde gidiyor ta ki bir evi bulana kadar. Diyelim bir evi buldunuz. bir milyona anlaştınız. Ondan sonra nasıl gidiyor bu işlem? Şimdi arkadaşlar bir milyona evi aldınız ve emlakçıdan işi pişirdiniz, bitti. Emlakçı sizi çağırıyor ofisine. Ve ofisine gidiyorsunuz. Ondan sonra ofisinde bir masaya bir tarafta alıcılar, bir tarafta satıcı. Alıcı, satıcı, emlakçı. Emlakçı bir nevi noter gibi. Şimdi orada emlakçı diyor ki kontrat hazırlamış. Diyor ki satıcı, alıcı. Satıcı evini bir milyona sattı. Emlakçı da diyor ki sen diyor bu evi bir milyon aldın. Doğru mu? Doğru. Kontratı veriyor ve kontratı herkesin önünde birer tane kontrat var. Üç tane kontrat. Biri emlakçıda kalıyor. Biri satıcıda, biri emlakçıda, e, alıcıda. Şimdi teker teker emlakçı okuyor şeyi, kontra, e, kontraktı. Sen orada herhangi yanlış bir şey varsa zaten diyorsun, belirtiyorsun. Yoksa tamam mı? Tamam. Başlıyorsunuz imzalamaya. İmzalama işlemleri bitti. Herkes birer nüsha aldı. bir milyonluk evin sana bir hafta zaman veriyorlar. Bir hafta içinde yüzde onunu ödeyeceksin. Yani bir milyonluk evin yüz bin lirasını bir hafta içinde ödeyeceksin. Kime ödeyeceksin? Emlakçıya ödeyeceksin arkadaşlar. Çünkü emlakçı organize ediyor bütün bu işleri. Ve bir nevi emlakçı da noter. Emlakçının hesabına yüz bin lira, yani emlakçının kendi özel hesabı değil, yani şirketin, emlak şirketinin hesabına yüz bin lirayı gönderiyorsun. yüz bin lira gönderildi mi demek ki bu alıcı ciddi. İş garanti. Sonra siz e, ister o masada konuşurken gönderin hemen yüz bin lira ya da dersin ki tamam kardeşim ben iki üç güne göndereceğim dersin. Olay biter. Şimdi ondan sonra emlakçı sorar, der ki sen evi ne zaman boşaltacaksın? Sen eve ne zaman girmek istiyorsun? Şimdi burada mesela apartmanda yaşıyorum ben. Benim evi boşaltıyorum dediğimi şu an boşaltıyorum dediğimi üç ay sonrasına çıkmam lazım. üç aylık, çünkü üç ay öncesinden bildirmem lazım. Mesela satıcı da der ki tamam ben, ben de iki ay yeter bana. Onu da kontrata yazarak bir gün belirliyorsunuz. Mesela şu an biz Mayıs ayının sonunda, Haziran, Temmuz, Temmuz'un sonunda ya da Ağustos'un başına biri çıkarım diyor, biri girerim diyor. Tamam. Onu da kontrata yazıyorsunuz. O da kontratta dahil. Bitti mi? Bitti. Helalleşiyorsunuz. İş bitti. Ondan sonra Arıyorsun bankayı. Diyorsun ki kardeşim ben bir milyona bir ev aldım. Ve almış olduğum evin adresi, bilgisi şu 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 şu. Onlar da diyor ki tamam, hoş, güzel. Biz sana bir kendilerinin application'ı var şeyde e, bankanın ya da bankanın e, internet sitesine girip orada senden bir belge istiyorlar. Bu e, o beskrivning objekt, yani evle ilgili bilgiler var. O kağıt zaten e, emlakçının sana vermiş olduğu bir dosya var. Dosyanın içinde işte kontratlar var, evle ilgili bilgi, her şey yazıyor. Orada o bir belge istiyor senden e, banka. Sen onu online olarak fotoğrafı çekip gönderiyorsun. Ondan sonra beklemeye geçiyorsun. Bir, bir hafta on gün içinde kredinin işlemlerin onaylandı deyip sana bir gün veriyorlar. Ve bu günde sen gidiyorsun, emlakçı gidiyor ve bankaya gidiyorsunuz. Üçünüz bankada, yani banka, emlakçı, ben, alıcı kimse, bankada birleşiyorsunuz. Orada kredinin şartlarını sana sunuyor. Diyor ki sen şu, şu adresteki şu evi bir milyon almışsın. Doğru mu? Doğru. Bu evin yüzde onunu ödemişsin. Doğru mu? Doğru. Geri kalan yüzde beş, çünkü yüzde on beşini ödemen lazım. Geri kalan yüzde beşini de ödeyeceksin. Doğru mu? Doğru. Şu tarihte şu yüzde beşini ödeyeceksin. Tamam. E, çünkü bir tarih belirleniyor. Bir süre belli. O süre zarfında evin geri kalan işte sekiz yüz elli bin lirası kredi olmuş oluyor. yüz elli bin lirasını da sen ödemiş oluyorsun cebinden. Ve böylelikle ev bir milyona alınmış oluyor. Bu belgeleri imzalıyorsun. Ondan sonra da Ağustos'un başında zaten sana haber geliyor, diyor parasını almış, gel anahtarını al. Şimdi bu sistem bu şekilde çalışıyor. Peki biraz önce size anlattım dedim ya, işte dokuz yüz bin lira, dokuz yüz elli bin lira, dokuz yüz yetmiş beş bin lira bir evin hayalini kuruyorsunuz. Sabah bir kalkıyorsunuz ev gitmiş. O zaman ne olacak? Şimdi burada birkaç taktik var arkadaşlar. Bu taktiklerin hepsi emlakçıların başının altından çıkıyor. Ama ben işi üç dört aydır aradığım için çözdüm. Şimdi diyelim bir milyon cebinizde gücünüz var. Yani bir milyon krediniz var. bir milyon alabilecek bir güce sahipseniz. Bakacak olduğunuz evin, bakacak olduğunuz evin fiyatı sekiz yüz sekiz yüz elli bin lira olsun arkadaşlar. Niye derseniz. Şimdi diyelim ki iki Haziran'da Anos'ta bir ev var. Değeri sekiz yüz elli bin lira. Tamam mı? Tamam. Ev hoşuna gitti mi? Gitti. Görünüşü güzel mi? Güzel. Tamam. sekiz yüz elli bin lira. Bu inanın iki Haziran'da Visning'e, yani görüşü açılırsa bu sekiz yüz elli bin lira direkt bir milyon yüze kadar çıkacak. Çünkü eve almak isteyenler kapış kapış gelecek. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Size sadece bu bir taktik.
Anonsu gördüğün an iki Haziran'a kadar beklemeyeceksin. Arayacaksın emlakçı. Diyeceksin ki merhaba, benim adım şu şu şu. Şu adreste şöyle bir ev var, satılıkmış. Fiyatı da sekiz yüz elli bin liraymış. Emlakçı da sana diyecek ki evet doğru. Sen de diyeceksin ki ev güzel görünüyor. Eğer ki evin her şeyi düzgünse, anonsta yazıldığı gibiyse, ilanda yazıldığı gibiyse ben eve bir milyon vermek istiyorum. Ama o iki Haziran'daki görüşten önce işlemleri bitirelim. Yani satırı kimse duymadan vurup bitirelim. Şimdi emlakçı da mesela o da biliyor. Diyor ki şimdi ulan bir hafta bekleyeceğim ta iki Haziran'a kadar. Bir, bir hafta kaybım olacak bir. Ondan sonra görüş gelecek. Görüş açıldığı zaman üç dört kişi, beş altı kişi gelecek. Ondan sonra bakacaklar. Ondan sonra bir hafta sonra kalkacak oradan biri diyecek ki ben işte fiyat sekiz yüz elli, ben sekiz yüz elli beş veriyorum. Oradan biri kalkacak ben sekiz yüz altmış veriyorum. Oradan biri kalkacak sekiz yüz altmış beş veriyorum. Oradan biri kalkacak sekiz yüz altmış yedi veriyorum. iki üç bir iki üç bir arttıra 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 dokuz dokuz on dokuz yirmi olacak. iki hafta geçmiş, ev daha anonsta. Daha hala millet üç beş üç beş arttırıyor. Şimdi şu andan hesap etsen üç hafta lazım emlakçıya bu evin işini bitirmesi için. Adam düşünüyor ulan üç, üç hafta bekleyeceğime üç haftada belki iki tane daha ev patlatırım. Ne satarsam kârdır. Niye zaman kaybedeyim ki hazır müşteri varken. Tak emlakçı biraz böyle işi uyanınca diyor ki ben bir ev sahibiyle görüşüp size bilgi vereyim. Tamam mı? Tamam. Tak aradan bir gün sonra arıyor, diyor ki evet ev sahibi e, size özel bir gün hazırlayıp eve bakmanızı istiyor. Bu demek oluyor ki iş tamam noktaya geliniyor. iki Haziran'dan önce normal görüşün olduğu tarihten önce mesela üç dört gün öncesinde sana diyor ki tamam kardeşim otuz Ağustos, otuz Mayıs'ta gel. Gel eve bak diyor. Tamam mı? Tamam. Siz otuz Mayıs'ta eve gidip bakarsınız. Dolaşırsınız güzel ama dolaşırken sürekli emlakçıyla böyle bilgi alışverişi yapın. Konuşun konuşun ki ağzından bir şeyleri kapmaya çalışın. Çünkü bir tane ufak bir bilgi o evi size getirir. Ben evi öyle aldım. Bana dedi ki ev sahibi İspanya'ya taşınacak. Ben de tak jeton düştü. Yani evden bir an evvel kurtulmak istiyorlar modundalar. Yani satıcı seçici davran, tok satıcı değil. Yani satacak adam. Siz de böyle bilgiler alırsanız aa, iş tamam mı? Tamam. Eve baktın ettin bitti. Ne yapacaksın? Evden çıkarken emlakçıya diyeceksin ki işte hanımefendi ya da kimse. Tamam ben size daha önce demiştim ki bir milyon sekiz yüz elli bin lira evin fiyatı, ben bir milyon size teklif vermiştim. Benim teklifim geçerli ama bugün akşam beşe kadar.
Çünkü benim de başka ilgilendiğim evler var. O evlerden de haber bekliyorlar benden. O yüzden bugün bana evet ya da hayır diyeceksiniz ki ben de kendimi karşı tarafa ona göre e, bilgilendireyim. Emlakçı da diyecek tamam ben bir görüşeyim ev sahibiyle diyecek ve sizi gönderecek. Emlakçı şimdi hemen tak lan bu adam alıcı. Tamam. Bu sefer emlakçı başlayacak filmi ev sahibine yapmaya. Diyecek ki ya bak senin evi sekiz yüz elliye koyduk. En fazla çıkacağı dokuz yüz dokuz yüz otuzdur. O da iki üç hafta, dört hafta, bir ay zaman alacak. Ama burada hazır bir milyonu basan var. Ben olsam yapıştırır geçerim der direkt. Onlar da tabi derler tamam o zaman. Tak emlakçı sana döner der ki bütün evrakların var mı? Yani bankadan aldığına dair kağıdın var mı? Kredinin onaylanmış mı? Sen diyorsun tabii ki de var. Yani peşinatı ödeyecek param var mı? Var tabii. Peki diyor ne zaman kontratı yazabilirim? Hemen şimdi bugün. Zaten sen oralardasın. Yani sana o gün içinde zaten haber verecek ya. Sen de o yüzden o gün o evin etrafında oralarda takılacaksın. Hemen şimdi yazabiliriz diyorsun. Aa diyor tamam ben bir ev sahibiyle görüşeyim. Onlar da müsait mi? Tak arıyor ev sahibini. Diyor ki müsaitseniz bugün yapalım bitirelim bu işi çıksın aradan. Onlar da tamam diyor. Tak arıyor seni diyor ki tamam gel kardeşim hadi. Ve basıp böylelikle gidiyorsunuz ee, emlakçının ofisine. Orada emlakçının ofisinden işlemleri hallediyorsunuz. Akşam olmadan evin anonsu şeyden kalkıyor. İnternetten. Ne oldu? Sizin gibi bekleyenler vardı. Eve gidecekler, görecekler. iki Haziran'da evin görüşü var. Bakarız ederiz ya ev dokuz yüz sekiz yüz elli lira, ben oradan yedi yüz elliden başlatırım fiyatı. yedi yüz yetmiş beşten başlatırım fiyatı. Öyle yavaş yavaş sekiz yüz elli dokuzda kapatırım bu işi gibi düşünenler olacak. Ki siz de öyle düşünmüştünüz zamanınızda. Ne oldu? Uyanınca sabah anons kalkmış. İlan aktif değil. Aynısını siz de onlara yapmış olacaksınız. Aynı ben de bu şekilde yaptım arkadaşlar. altı yüz bin liralık eve, sekiz yüz bin liralık eve, bir milyon, yani iki yüz, yüzde yirmi, yüzde otuz üstünde fiyat at, ev sana kalır. yüzde doksan kalır. Ve böylelikle ev sahibi olursunuz arkadaşlar. Yoksa ben dört aydır uğraşıyorum. Bana etmedikleri film, yapmadıkları katakulli, zıplamadıkları e, top şekli kalmadı arkadaşlar. Adamı arıyorum, dokuz yüz bin lira fiyat vermişim, hoş güzel. Sabah bir kalkıyorum, ev yok. Diyorum ya ben sana şey vermişim, fiyat vermişim. Başkası benim verdiğim fiyatın üstünde verdiyse bana bilgi ver. Belki ben de onun üstünde vereceğim, yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir bakıyorsun tak gitmiş. İşte yapan da bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Bir şekilde adam hemen arıyor. Diyor ki şu kadar veriyorum. İş bitsin, aradan çıkartalım. Kimse duymadan etmeden. Ve ben evi alırken, kendi evimi alırken ben kendi evimin değerini altı yüz bin liraydı. Ee, sekiz yüz bin lira fiyat vererek aldım. Ve böylelikle ben imzalarken kağıtları Oradan biri aradı emlakçıyı. Emlakçıya sekiz yüz elli bin lira teklif verdiler. Tabii biz orada imza atıyorduk. İş işten bitmişti. Ev sahibi de anlayışlı bir insandı. Yani mesela diyebilirdi ya sekiz yüz elli varken sekiz yüz niye? Ama biz artık masaya oturmuştuk. Dönüşü yok. O yüzden adam e, direkt dedi ki arayanlara dedi söyle evin satıldığını. O saatten sonra zaten bir milyon da verseler o iş olmaz. Çünkü biz artık birbirimize şey olmuşuz. E, anlaşmışız. O yüzden işi bu şekilde kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece böyle bir örnekti. Başımdan geçen o sıkıntılı e, ev alma hikayeleri. Onu bir önce bir evi bir tam netleştireyim. Yani biz imzaları atmışız. Bankalar onaylansın, paraları gitsin, işlem bitsin. Benim tam böyle kafamdan atayım artık. O zaman oturacağım, teker teker anlatacağım. Hem evi size göstereceğim, hem de teker teker anlatacağım başımdan neler geçti, neler oldu diye. Umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir e, vermiş olduğum bilgileri. Bunlar küçük küçük örnekler de size. Ee, İsveç'te yaşayacak olan insanların veya İsveç'te yaşamayı planlayan insanların, ev almayı planlayan insanların bilmesi gereken bilgilerdi bunlar. Çünkü biz de bilmiyoruz. Ha bu arada şunu unuttum. Evin bir evi alırken arkadaşlar yüzde on beş cebinizde bulunmasın, yüzde yirmi bulunsun. Niye derseniz sonradan evin vergisi gelecek. Bir pantbrev diye bir şey var. Onun galiba tapu mapu masrafları olacak. Yani bir milyonluk evin iki yüz bin lirası cebinizde olması lazım. Ekstradan yirmi otuz bin lira daha çıkıyor. Onu da bir ekstra bilgi olarak vereyim size. Durum bu şekilde arkadaşlar. Market kapanmadan gidip bir şeyler almam lazım. Acele ediyorum. Kusura bakmayın. Video yirmi dakika anca bu kadar sürdü. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonlar olsun arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.